Doğal doğum yapmayı isteyip de doğum kursuna gelmek biraz komik ve anlamsız görünse de şimdiki zamanda bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü vücutlarımızdan bir haberiz, çömelmeyi bilmiyoruz, fiziksel hareketlerimiz çok kısıtlı. Dolayısıyla bir şekilde vücudumu doğuma hazırlamak için ve bu konuda daha bilinçli olmak için, aslında içimdeki bilgiyi açığa çıkarmak için bu kursu tercih ettim. Çok fazla bilgiyle ayrılıyorum buradan. Bu kursa katılacağım zaman arkadaşlarım, herkes işte kafan daha çok karışacak düşüncesiyle gönderdiler beni. Ama tam tersi kafamdaki bilgiler yerine oturdu. Şu an çok daha hazır ve bilinçli hissediyorum kendimi. Umarım istediğim gibi, tercih ettiğim gibi bir doğum yapabilirim. Teşekkürler.